Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bizi kötü kadından muhafaza eyle. Kötü kadın demir pranga zincir gibidir. Allahu Teala onun dilediğinin boynuna takar. Dilediği zaman serbest bırakır. Eş olarak kötü kadın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şu üç belanın şiddetlisindendir. Kötü komşu, zalim idareci ve kocasını yoran, hainlik eden kadın. Lokman Hekim oğluna Allah'a iman etmek ve salih dost edinmekten sonra kazanacağın ilk şey saliha bir hanım olsun. Kim saliha bir hanım edinirse gününü iyi bir kazanç ile geçirir. Kim de bir kötü kadın edinmişse musibete uğramıştır. Ey oğlum, saliha kadının misali baştaki yağ gibidir. Kökleri yumuşatır, saçları güzelleştirir ve onun misali kralın başındaki tac gibidir. Kötü kadının misali ise sonuna ulaşan, dilediği yere ulaşmadıkça son bulmayan şiddetli sel gibidir. Seni ondan sakındırıncaya kadar anlatıyorum. Ey oğlum, şüphesiz o kötü kadın konuştuğu zaman bağırarak işittirir, yürüdüğünde hızlı yürür, oturduğunda öylece kalır, sinirlendiğinde köpek dişlerinden aygırın köpek dişinden çıkan ses gibi bir ses işitirsin. Kocası yanına girdiğinde suratını asar, çıktığında ardından lanet okur. Kötü kadının şerri dışındaki bütün şerler azalır. Kötü kadının derdi dışında her dert deva bulur. Şüphesiz onun misali ihtiyar bir kölenin üzerinde ağır bir odun yükü gibidir. Yük üstüne yüktür. Ne olur, ne onu bırakmaya gücü yeter ne de onu taşımaya. Ey oğlum, aslanlarla beraber oturmak, onunla, kötü kadınla, kötü bir kadınla oturmandan hayırlıdır. O haksız yere ağlar, zalimce hüküm verir, cahilce konuşur ve engerek yılanı gibi sokar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha.